Dört bir yandan, yani Doğu Avrupa'da, Afrika'da, Doğu Asya'da ve Güney Amerika'da yeni bir oluşum, yeni bir ekonomik sistem, yeni askeri ittifaklar oluşuyor. Bu süreçte yeni düzenin kurulmasına ön ayak olan fikir önderleri, kişiler, devlet başkanları ve devletler arasında Tayyip Erdoğan'ın seçilmesi büyük bir sevince yol açtı. Bilmiyorum bunun farkında mısınız? Yani Venezuela'dan tutun, yani aşırı sol bir rejimden söz ediyoruz Venezuela'da. Yani Ermenistan'ına kadar, Macaristan'ına kadar dünyada Amerikan emperyalizminin gemlenmesi ve frenlenmesi konusunda bir çaba içinde olanlar Tayyip Erdoğan'ı tebrik etmek için sıraya girdiler.